İlk defa köyümüze asfalt geliyor ve hani eskiden biz hani kışın bile bir yere gidebilmek için caddenin üstüne çıkıyorduk ki buradan caddeye kadar yaklaşık 2-3 kilometre yol var. Hani oradan buraya eşyaları taşımak ayrı bir zorluk oluyordu bizim için. Hani geçen yıllarda baktığımızda hani üniversiteden biz buraya geldiğimizde bile eşyalarımızı buraya hani atlarla getiriyorduk maalesef. Yani şu an bizim için aslında çok güzel bir imkan sağlandı. Hani en azından artık yollarımızda hani araçlarla gelip gidebileceğiz. Hani bahar aylarında, yaz aylarında gene hani bir şekilde gelip gidebiliyorken kış aylarında o çamurdan dolayı maalesef gelemiyorduk. Hani geldiğimizde çamur maalesef diz boyu oluyordu ve hani asla arabalar o çamurdan buraya gelemiyorlardı. Hani bizim için çok güzel bir fırsat oldu aslında. Hani daha böyle iyi gelebileceğimiz, arabalarla yolculuk yapabileceğimiz bir imkan sağlandı aslında bize. Hani aslında çok teşekkür ederiz bunun için de. Evimizin önüne kadar asfalt geldi. Hakkari Valisi Ali Çelik'e çok teşekkür ediyoruz.